Gelmedin mi? Her yerine takmışsın, her yerin baştan aşağı taş içerisinde.
Evet.
Bana diyorsun ki şov yapmaya gelmişsin.
Evet, çünkü takı defilesi. Ama sen şov yapmaya gelmişsin.
Ben şu an şov yapmaya gelmedim.
300 bin liralık takıyı almışsın, bir tane seti takmışsın.
Evet, gerçek takı takmak istedim. İyi ki de takmışım.
Olay gerçek değil ki.
Çok beğenerek seçtim.
Keşke bizim gibi sahte takıp güzel taksaydın.
Etiketini gösterelim mi?
Ay bu kadar da görgüsüzlük. Ne yapayım ben etiketini, ne münasebet.
O zaman bana bilmediğim bir şey için yorum yapma. Ayrıca sen bunun ne kadar gerçek olduğunu çok iyi biliyorsun.
Etiketle ne alakası var pardon?
Bana ne ki, ben gerçek değil demedim zaten.
Efendim?
Etiketle ne alakası var?
Bunlar da 500 bin o zaman.
Hayır, sahte diyor ya, kanıtlamak için söylüyorum.
Sahte demedim. Dinlemedim galiba.
Hayır, sahte demedi.
Senin olmayan, bir dakika, senin olmayan bir şeyin fiyatı üstünden hava mı atıyorsun şu an?
De bu kadar savunma.
Yo hayır, ben bir şeyin havasını atmıyorum.
Etiketini niye göstermeye çalışıyorsun?
Muammer Bey sordu gerçek mi dedi. Ben de onun yorumunu yaptım. Bir şeyin havası değil.
Tamam, ben diyorum ki gerçek olması onunla buraya neden çıktı?
Durduk yere ben bunları söyleseydim, bunlar gerçek deseydim, bir susar mısın ben konuşuyorum. Durduk yere ben bunu söyleseydim işte bunlar gerçek takı, o zaman bana diyebilirdin ki Selen niye hava atıyorsun?
Selen bu gerçek olmasa bu takıyla buraya çıkar mıydın? Sadece soruyorum. Bu gerçek değil.
Evet, çıkardım.
Çıkmazdın. Asla çıkmazdın.
Çıkardım.
Bu takı 300 bin TL olmasa sen bu takıyla buraya çıkmazdın.
Çıkardım. Çünkü ben hiç alakası yok.
Ne kadar? O etiketi görelim mi?
350 bin hepsi.
350 bin.
Evet.
Yok güvenlik bekliyor, yok 300 bin lira. Seti takıp gelmiş.
Güvenlik zaten kapıda bekliyor.
Ben de diyorum bu güvenlikler niye bekliyor?
Ya.
Soruyorum, söylemiyorlar da.
Selen, bugün gözüme fazla güzel geldi.
Hediye alabilirsin bana. İstersen hediye alabilirsin. Zaten çok param varmış ya, Selver takmıştı senin para muhabbetini
Oo.
Ne münasebet.
biliyorsun.
Gözde Hanım bugün onu hem oranın sahibi işletmenin hem de müdürüyle 2-3 kişi geldiler.
Evet.
Ve bitene kadar da bekliyorlar kapıda.
Bekliyor, beklerler tabii. Ev taşıyorsun boynunda.
Gerçekten öyle. Şu an o yüzden titriyorum galiba.
Peki o havayı veriyor mu size? Bu kadar kıymetli bir takı olduğunu hissediyor musunuz? Kıyafetiyle, saçıyla, makyajıyla, tarzıyla. Bugün vereceğiniz puanlar çok önemli. Sizin yapacağınız yorumlar çok önemli. Buyurun.
Gerek var mıydı bu kadar pahalı olmasına?
Ay gereği değil, ben böyle istedim.
Yani gerek var mıydı bunu Tamam, hayır, hayır.
Ya ben böyle istedim. Benim başka takılarım da vardı. Ben bunu istedim.
Hayır.
Gereğini falan karıştırma bence şu an.
Şöyle zaten sen anlamamışsın. Şu an diyoruz ki defile şıklığı şeyi.
Tamam.
Takı defile.
Takı.
Ben takı defilesinde bunları takmak istedim.
Tamam, takı.
Takı defilesi,
Ama sen bunu
Sen yanlış anlamışsın.
şıklık değil.
aksaklığın var. Duyuyor musunuz beni?
Yok sen defile şıklığı diyorsun ama konsepti yanlış anlamışsın.
Hayır. Tamam, belki yanlış söyleyebilirim ama tam ne olduğunu anladım. Anlamışım ki böyle giymişim.
Kıyafetle ilgili bir şey değil yani.
Tamam, bir susar mısınız?
Ben pırlanta defilesindeyim.
Konuşuyorum.
O yüzden pırlantalarımı taktım ve podyumda yürüyorum şu an.
Hayır, onu söylüyorum. Biraz yani...
Biraz yani.
Samanlıkta iğne ara. Bence o oldu.
Hayır. Şu an aksaklığım var. Niye böyle yapıyorsun Özlem ya?
Ben bir şey yapmadım ki. Sen kendin düşünüyorsun, düşünüyorsun.
Bulmaya çalışıyorum.
Acaba evet ne bulsam?
Aklımdakini bulmaya çalışıyorum.
İşte ne bulsam diye düşünüyorsun daha çok.
Kendi dilimde konuşursam Seri konuşabilirim.
Bence aklındaki daha çok akşam yemeğine çıktığı gibi senin düşüncem.
Bu kadar takıyla akşam yemeğine çıkılmaz bir kere.
Biz internetten replikalarına
Şunu söylemek
Bir kolye var.
falan da bak.
istiyorum. Yani gerek yoktu. Gerek yoktu. Mesela ben kendim yaptım.
Ya sana mı soracağım gereğinin olup olmadığını?
25 TL ile yaptım.
Sana ne? Ben bu kadar bunu takmak istedim. Sana hesap mı vereceğim?
Elimizle yapılacak diye bir şey de denmedi.
Kaç bin liralık şeyi takıp takmayacağımı.
Sen de abartma yani. Takı tasarlayın gelin denmedi.
Hayret bir şey ya.
Takı alın gelin dendi. Yani niye yapalım ki?
Hayır, istediğim şeyi bulamadım, kendim yaptım.
Arkadaşlar konudan
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.